Herkese günaydın. Şimdi sizinle gelin beraber Anel Elektrik hissesini inceleyelim. İncelerken iki parçada inceleyeceğiz. Şimdi teknik tarafına TradingView'dan bakıyorum. Ya bu bittikten sonra da temel tarafına bakacağız. Teknik tarafı hisse bildiğiniz gibi 1 liralardan 6 liralara gitti. Güzel bir prim yaptı. A, B, C, D hareketi var. Fibonacci çok güzel çalıştı. Gördüğüm kadarıyla çalışıyor şu an. Şimdi hissenin normal şartlar altında gelmesi gereken nokta buralardır. Yani satış maliyeti 61.8'dir. Herkes bilir bunu. Ancak bu hissede kaliteli satış gerçekleşiyor. Tepelerde çok fazla oyalanma olur kaliteli satışta, ancak bunda olmamasına rağmen ve çıkış da spekülatif olduğunu düşünüyorum. Çünkü şirketi incelediğim kadarıyla yani bu kadar prim yaptıracak bir şey ben göremedim. Bilmiyorum, belki ben görememişimdir. Vardır bir şeyler. Ama gördüğüm kadarıyla bu spekülatif bir çıkış. Bunun en büyük kanıtı da spekülatif bir inişle karşılık veriyor oluşu hissenin kendisine. Şimdi kaliteli satış dedik. 2.25 seviyelerine gelmiş dedik. Bu 78.6 noktası, yani bunun desteği yeterince güçlü diyebiliyorum ben. Bunu da şuna dayanarak söylüyorum. Şimdi görüyorsunuz bu ilk önce buraya gelmiş. İşte falan ne zaman? Haziran sularında buraya gelmiş. Tekrar Temmuz'da buraya gelmiş. Ayda bir burayı bir <laughs> yoklamış. Daha sonra Ağustos gibi bu noktalarda aşağı yukarı gidip geliyor. Bu noktayı aşıyor. 2.87, 2.90 seviyelerinden tekrar aşağı iniyor. 1.99, 1.98 seviyelerine. Ama tekrar çıkıyor, tekrar iniyor. Yani bu boyuna bu şekilde bir hareket var. Yani çık in, çık in, çık in ve bu çizgiyi de çok önemsiyor. Buradaki korelasyon inanılmaz, müthiş derecede yüksek. Şu anda 2.27 bandında Burası kesinlikle dip diyebilirim ben. 2.76, 2.75 bu civarlara geldiğinde eğer bu çizgiyi aşarsa 3 lira 13 kuruşlar, 15 kuruşlar, 17 buralar önemseyeceğimiz noktalar olacak. Ne anlamında? Direnç anlamında. Bu direnci kırarsa, yukarı çıkarsa burası da onun desteği olacak vesaire. Bu şekilde gideceğiz. Ama şu anda bilmemiz gereken bu nokta 2.70'ler buraya kırması. Aynı zamanda RSI da güzel bir konumda şu an. Artan dipler var. Bir daralan üçgen var RSI'da ki burada da var. Yani bu şekilde çizersem daralan üçgen olacaktır. Her ne kadar çok yatay bir görüntüde olsa da daralan bir üçgendir. Yani bu şekilde daha fazla yataya sarıp en sonunda böyle bir çıkış da yapabilir. Direkt de bir çıkış yapabilir. Ya bunların hepsi şirketin haberlerine, şirkete gelecek paraya, bilançoya vesaire bakan şeyler, takdir edersiniz ki. Neyse. Şimdi RSI yukarı yönlü dedik. Burayı kırarsa yeni bir nokta belirler yukarılarda. İşte 2.75 geçti. 2.80, 2.90 ki buraya geçmesi halinde hızla buraya yükseleceğini ben düşünüyorum. Yakın zamanda da bir hacim gelmiş hisseye. Şöyle hacmi görüntülemek için şunu kaldırayım. Görüyorsunuz. Bakacağız yani şu an incelemedeyiz. Yani şu an yapacak çok bir şey yok. Alım pozisyonu için uygun buralar. Çok çok güzel yerler. Dipler oldu. Su götürmez. Teknik tarafı buydu. Şimdi temele geçelim. Temelde hisseyi son 4 sene için Eylül bilançosu adına inceleyeceğim. Şimdi ilk olarak net satışlar 2017, 2018, 2019. Yani bu aralıkta güzel gitmiş ama 2018'den 2019'a geçişte hafif bir düşse de yani çok bir düşüş değil bu. Ama yani 2020 Eylül bilançosu gerçekten kötü gelmiş. Net satışlar bazında söylüyorum. 2021'de hafif bir yukarı kırmış.
Yani bekleyeceğiz 2021 Aralık bilançosunu, ona göre bir şey denebilir. Şu an görüntü çok güzel değil. Ama şu da olabiliyor. Satışlar böyle hafif yani yön değiştirir, sonra bir anda artabilir vesaire. Bunlar tabii ki haberlerle alakalı, yatırımlarla alakalı, yani şirketin yaptığı işlerle alakalı olduğu için onlara da bakmak icap ediyor. Şimdi faaliyet karına gelelim. Faaliyet karı da gördüğünüz gibi gitgide düşmüş. Daha da düşerek ilerliyor. Korku tüneli ya. Yani gitgide düşüyor. Bilmiyorum ne olacak bu durum. Umarım toparlar. Öz kaynaklar 2017'de 371, 2018'de çok güzel artmış. Ki öz kaynak görüyorsunuz neyle alakalı? Satışlarla alakalı. Satışlar artarsa öz kaynaklarda, öz sermayede artar. Bunlar paralel gider. İkisi de çok önemli bir dinamiktir ele almamız gereken. Yani genel olarak durum bu. Şu anda ne olacağını bilmiyoruz. Tabii bir haber var elimde, güzel bir haber. O her ne kadar bana olumlu bir intiba bıraksa da durum bu. Yani umarım toparlar. Bakacağız, izlemedeyiz yani. Başka önemli bir şey, PD'leri zaten çok düşük. Bu aşikar, konuşmaya bile gerek yok. Piyasa değeri, defter değeri vesaire. Bu şekilde. Bunu kapatıyorum. Bu genel durumdu. Şimdi haberlere en sağdan başlayayım. En sağ en kötü haberi koy. Evet, videoyu durdurmam gerekiyordu. Şimdi tekrar geldim. Şimdi Şifol Grup tarafından iptal edildi vesaire. Bu kötü bir haber. Bunu işte 2021 Kasım ayında aralığa doğru belirtmişlerdi dedik. Ya burada bir yaş tahtaya basma durumu olmuş. Yani daha böyle tecrübeli, daha fazla yatırım yapan, daha eski bu alanda kendini, rüştünü ispat etmiş şirketler tabii ki böyle durumlarla daha az karşı karşıya kalıyorlar. Maalesef böyle bir olumsuzluk olmuş, olumsuz bir durum olmuş. Bunun dışında sermaye arttırım haberi var. ANEL Elektrik ne yapmış? %32.50 bedelli artırılarak 265 milyon TL'ye çıkartılması vesaire. Bu da 12. ay Aralık ayında yapılmış.
Böyle bir haber var. Son olarak da güzel bir haber olan en soldaki haber, en güzel haber. 94, yani şöyle diyelim 25 milyonluk bir milyon dolarlık bir sözleşme bu. Bir anlaşma bu. Abu Dhabi Uluslararası Havalimanı projesiyle ANEL Elektrik arasında geçen bu çok güzel bir haber. Ne diyor bu haberin detayında? 2022 yılının son çeyreğinde tamamlanması planlanmaktadır. Yani uzun vadede bir senelik dilimde bunun etkilerini fiyatta görebiliriz diye düşünüyorum. Şirket analizi genel olarak bu şekildeydi. Eksiklerim vardır. Genel itibariyle ANEL Elektrik böyle haberler olduğu müddetçe güzel yerlere gider. Bunun dışında ben pek bir haber göremedim. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Sağlıcakla kalın.